Tekden Hastanesi'nin sunduğu Gezici Radar programı bu hafta bebekleriyle ünlü Kapadokya'nın giriş kapısı olan Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesine bağlı Soğanlı köyünden sesleniyor sizlere.
Tekden Hastanesi Gezici Radar programını sunar.
Soğanlı Vadisi'nin meşhur bebeklerinin yapıldığı yerdeyiz. Hemen arkamda teyzelerim hummalı bir çalışma sergiliyorlar ve işte yerli ve yabancı birçok turistin hediyelik eşyalarını süsleyen bez bebekler burada yapılıyor ve işte görmüş olduğunuz gibi tezgahlarda satışa sunuluyor. Şöyle bir tanesini hemen sizlere göstermek istiyorum efendim. Elindeki ipten kaşına gözüne kadar tamamıyla elle yapılan bu bebekler birçok yerli ve yabancı turist tarafından tercih ediliyor. Öte yandan Kayseri başta olmak üzere Türkiye'nin birçok şehrine de buradan gönderilerek alıcılarla buluşuyor. Sebahat abla kolay gelsin.
Sağ ol, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Böyle gördük renkli renkli bebekleri yolun kenarında, dayanamadık, attık kendimizi buraya. Ne yapıyorsunuz?
Bez bebekleri yapıyor.
Soğanlı'ya özel herhalde.
Soğan, evet.
Peki nedir bu bebeğin özelliği?
Bu bebeğin özelliği, teyzem okula giderken teyzemin kızı öğretmen istemiş. O zamanlar bu zamana kadar işte o bez bebekleri yapın getirin deyin. 70-80 senedir var bu bebekler.
Yani bir öğretmen öğrencisinden bez bebek istiyor.
Bez bebek istiyor, evet.
Sonra da soğanlı bebeği olarak günümüze kadar taşınıyor bu gelenek.
Taşınıyor, evet. O zaman da turist gelirmiş. Turistler almış elinden bebeği.
Hala turistler
Hala turistler geliyor, biz de hala bu bebeği yapıyor.
almaya devam ediyorlar.
Devam ediyor, evet.
Peki nasıl yapılıyor bu bebek? Özelliği nedir bunun?
Özelliği bu topak kafa oluyor.
Birini alabilir miyim?
Şunun kafasında da gazoz kapağı. Biri topak bebek oluyor, biri de gazoz kapaklı.
Evet. Bu herhalde daha bitmemiş değil mi?
O bitmedi, bitmedi onlar. Bunlar bitmişleri var öbür tarafta.
Hı hı.
Bunlar bitmedi. Bunu havlu topaklı yok, büyük bebek oluyor. Bu da içindeki de gazoz kapağı oluyor.
Küçük bebek oluyor.
Evet.
Peki ne kadar sürüyor bir bebeğin yapımı?
4-5 tane yapıyor işte. Günlük 4-5 tane sürüyor. Makinede hem biçimini biçiyor. Makinede kalkıp dikiyor. Ondan sonra da başlayıp yapıyor.
Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesine bağlı Soğanlı köyünde gezintimiz devam ediyor efendim ve bir tarihin tam olarak önündeyiz. Hemen arkamda Yılanlı Kilise bulunuyor ve tabii ki bu kiliselerde de bizlere İsmail Bey rehberlik edecek. Yerli ve yabancı birçok turist için cazibe merkezi olarak kabul ediliyor Soğanlı Vadisi, Soğanlı Köyü ve işte arkamda görmüş olduğunuz bu kilise kaç yıllık, hemen rehberimize soralım. İsmail Bey merhaba.
Merhaba efendim, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Soğanlı Köyü Kapadokya'nın giriş kapısı. Kapadokya'nın bir parçası.
Ve ilk yerleşim yeri. Yani bugün Ürgüp'e Göreme'ye baktığınız zaman belki de arada 100 yıllık bir tarih eskiye daha eskiyiz. Gördüğünüz gibi burası kilise, burası da müştemilat. Yani buradan ahırından tutun mutfağına, yattıkları yer, yemek pişirdikleri yer, oturdukları yer, her şey var.
Çok iştahlı anlattım. Ben çok merak ettim. Eminim şu an ekran başında izleyenler de bizi merak ediyorlar.
Tamam. Öncelikle bir kiliseye bakalım ve burada anlatacaklarımızı anlatalım.
Hemen başlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi hemen yukarıda İsa Peygamber'in kafasında haç olan İsa Peygamber'in resmi var. Hemen alt tarafta da İshak, Yakup ve İbrahim'in. Yani bak bunların kucaklarında da 5, 3, 4. Ne diyor? 12. 12 havari isim geliyor. Gördüğünüz gibi 12 havari İshak, Yakup ve İbrahim. Evet. Şimdi diğer bir özelliği buranın. Ha şurayı da söyleyelim. Burada son mahkeme. Gördüğünüz gibi ellerinde şeyler var. Böyle kitapçıklar var. Güya İsa Peygamber'i mahkum ediyorlar.
Evet.
Son mahkeme olarak.
Şimdi dışarı doğru, o yaşam alanına doğru bir çıkalım isterseniz. Bir de oralara bakalım ne var ne yok.
Çıkalım, çıkalım. Gördüğünüz gibi tandırımız var.
Mutfaktayız herhalde.
İşte sırf üzümden şarap yapmıyorlar. Pekmez idi, nedir, marmelat falan. Büyük küplerde bunları saklıyorlar.
Şimdi bu coğrafyanın üzümünü her türlü alanda kullanmışlar.
Burada yemek yiyorlar. Tabii, tabii, tabii.
Tatlısını, reçelini, şarabını, yemeğini.
Mesela bak. Burada geniş bir alandır. Şu gördüğünüz ağaç, buralarda ağacı şey diyorlar manivela sistemiyle, yoksa 2-3 kişi zor kaldırır yani onu. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz yerde yatak. Bak ne güzel, görüyor musunuz? Hemen ısınma şeyde küçük bir ocak koymuşlar. Ateşi oraya koyuyorlar. Ayağından ısınıyor. Bir insanın ayağı ısınırsa vücudu ısınır.
Vücudu ısınır.
Şimdi bu alanda gördüğünüz gibi saklanma evi bura. Gizli odaları. Şurada da bakın bir delik var. Hem havalanma deliği hem de telekomünikasyon, yani haberleşme deliği bu. Yukarıdan bir kişi buraları izler, geleni vadiyi izler. Gelen tehlikeli kişiler olduğu zaman buraya bildirir.
Haber verir.
Ha, bu kapı örtülür. İlginç bir yer. Ben turistlere soruyorum. Diyorum ki bura ne? Kimi diyor tuvalet, kimi diyor şu bazı. Ama bakın buranın özelliği, bura derin bir çukur.
Kapanmış herhalde toprakla.
Derin bir çukur. İşte o zamanki önemli evrak mı diyelim, altın mı veya bir şeylerini buraya saklıyorlar. Üzerine de kalın bir taş koyuyorlar. Üzerine ateş yakıyorlar. Gören diyor ki ya bura ocak.
Ama aslında kasa. Bir nevi kasa.
Kasa. Evet, gizli kasa.
Evet, yanımızda çok renkli bir kişilik var. Kendisi Belçikalı. Antalya'da de yıllardır yaşıyor ve tam bir Türkiye aşığı deyim yerindeyse. Çat pat Türkçesi var. Kapıda görünce welcome dedik, hoş buldum diye cevap verince kendimizi yemek masasında bulduk. Bakalım bize neler söyleyecek. Eliye Hanım, nasıl buldunuz Türkiye'yi?
Türkiye çok güzel. Burada yaşıyorum. Neden? Çünkü Türkiye çok kültür var. Çok güzel. Benim kalp var burada.
Şu an biz neredeyiz peki?
Soğanlı Vadisi.
Peki bu kilisenin sizin için bir önemi var mı? Bir yeri var mı?
Yalanlı kilise burada.
Evet.
Aha.
Burayı seviyor musunuz peki?
Çok seviyorum, çok.
Peki nasıl anlatırsınız burayı? Nasıl ifade edersiniz sevginizi?
Nasıl diyorum ya? Söyledim az önce, benim kalp burada.
Kalbiniz burada.
Her şey söyledim ondan böyle.
Evet, Soğanlı Köyü'nde gezintimiz devam ediyor efendim. Karabaş Kilisesi'nin önündeyiz. Kameraman arkadaşımdan da içeri girmesini rica edeyim. Gerçekten tarihi olarak, kültürel olarak burası bulunmaz bir nimet diyelim. Duvarlardaki motifleri ve işlemeleri görebiliyorsunuz efendim. Bizans ve Selçuklu yani Türk mimarisinin resimleri, işlemeleri bu kilisede de mevcut. Hristiyanlığın doğuşu biliyorsunuz bu topraklarda oldu ve içinde bulunduğumuz kilisede tabii ki deforme olmuş artık duvarları. Fotoğraflar, resimler gözükmüyor ama bu motiflerde tarihçilerin anlattığına göre İsa Peygamber'in doğumu, mücadelesi ve akabinde de hayatında yaşadığı zorluklar resmedilmiş. Soğanlı Vadisi'nde kanyonda yürüyüşümüz başlıyor efendim. Ekip arkadaşlarım ve Fevzi amca heyecanlı bir şekilde bekliyor. Ben de tabii ki aynı heyecanı onlarla birlikte paylaşıyorum. Fevzi amca bizlere rehberlik edecek. Kendisi bu topraklarda doğmuş, büyümüş, 81 yaşında bir delikanlı. Bakalım Fevzi amca bizleri nereye götürecek? Hangi güzellikler bizi bekliyor? Hep birlikte izliyoruz.
Bu vadi turistlerin çok ilgisini çeken bir yer. Hemen hemen yani o burada kalıcı olan turistler veya birkaç zamanı fazla olan turistler burayı hep görmek istiyorlar. Ama tabii bir saatlik şey halinde, grup halinde gelenler onlar gezmeleri mümkün değil. Çünkü 1 saat, 2 saat en çok o kadar kalabiliyorlar köyde. Yani böyle vadi uzun aslında da tabii zaman ister, çok uzun.
Biz de yürüyüşümüze Güzelöz Köyü'ne doğru devam ediyoruz. Soğanlı'dan başladık.
Tamam.
Var mı yorgunluk?
Yok, ben de yorgunluk yok, bilmiyorum. Ben daha biraz gencim size bakarak.
Yaş 18 mi?
Yaş işte 18, 81'imiş yani.
Tersten yazınca 18 oluyor.
<laughs> Tabii 18 olur.
Soğanlı Vadisi'nde yürüyüşümüz devam ediyor. Şu anda kanyondayız ve ekip arkadaşlarımızla birlikte ilerlememizi sürdürüyoruz. Bakalım nereye kadar devam edebileceğiz? Biz de bunu görmek istiyoruz. Gerçekten trekking yapmak isteyenlerin, yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası burası. İnanın yürümek, ayakta durmak zor ama bütün bu zorluklara değen bir doğa harikası diyebiliriz. Yürüyüşümüz devam ediyor. Evet, Soğanlı Vadisi'nde yürüyüşümüz devam ediyor ve kanyonda ilerleyebildiğimiz noktaya kadar ekip arkadaşlarımızla birlikte ilerledik. Kameraman arkadaşım Musa'dan da göstermesini rica edeyim. Şu anda Güzelöz Köyü tarafındayız. Soğanlı'da başlayan yürüyüşümüz Güzelöz'ün ortalarında son buldu. Çünkü burada biraz yüksek bir nokta ve kamera ve ekip arkadaşlarımızla birlikte inmenin zor ve tehlikeli olacağını düşünüp burada artık aşağı inme ve yolumuza devam etme fikrimizden vazgeçtik. Soğanlı Vadisi'nden başlayan yürüyüşümüz Güzelöz Köyü'ne doğru son buldu. Şimdi bu noktadan geri döneceğiz. Bakalım bizleri hangi güzellikler bekliyor? Gezici Radar programı devam ediyor. Evet, kanyondaki yürüyüşümüz devam ediyor ve Fevzi amca ile birlikte sarı kantaron topluyoruz. Fevzi amca, neye iyi geliyor bu sarı kantaron?
Vallahi mideye iyi geldiği söyleniyor. Hatta zeytinyağında uzun süre durursa yaralara bile çok iyi geldiği söyleniyor. Yani birçok hastalıklara iyi geldiği söyleniyor. Tabii benim duygum. Şimdi internetten daha iyi öğrenilir bu, o da ayrı mesele.
Peki bu herhalde vadide bolca kantaron bulunuyor. Biz de yürüyüşümüzü kantaron toplayarak devam ediyoruz.
Vallahi bulunur da her yerde bulunmaz bu böyle bir ot. Çok yerde bulunmaz. Yani burada rastladık ama belki daha başka yerlerde de vardır. Olabilir.
Bulmuşken topluyoruz.
Tabii tabii. Bulmuşken niye toplamayalım?
Tekden Hastanesi'nin sunduğu Gezici Radar programı bu hafta Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesine bağlı Soğanlı Köyü'nden seslendi sizlere. Soğanlı Köyü'nün misafirperver insanları, bez bebekleri ve tarihi dokusuyla Soğanlı Köyü bizleri kendisine hayran bıraktı. Efendim önümüzdeki hafta yeni bir köyde, yeni bir gezilecek ve görülecek yerde görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın diyorum.
Tekden Hastanesi Gezici Radar programını sundu.